Bildiğiniz gibi önümüzdeki hafta Kurban Bayramı vesilesiyle ülkemizin her coğrafyasından beldemize vatandaşlarımız gelecektir. Belediye olarak Ören mahallemizde yapılması gereken çalışmaları yaza hazırlık olması dolayısıyla önce çevre düzenlemesi, daha sonra şu anda üst malzeme olan şezlongları ve diğer yaz için ihtiyaç olan aparatları yerine montasıyla çalışmalar devam ediyoruz. Hem bayram hem Ören mahallemiz olduğu kadar Güllük, Boğaziçi mahallemiz veya Bozbük mahallelerimizde de çalışmalarımız son hızla devam etmekte. Dolayısıyla biz vatandaşlarımızdan hem sabır bekliyoruz hem de aldığımız malzemeleri itinalı bir şekilde kullanmalarını tavsiye ediyoruz. Geçen yaz sahilimizde en azından yüz elli iki yüz tane şezlong vatandaşlar tarafından kırıldığını tanık olduk. O nedenle hem iyi kullanılması hem de temiz kullanılması konusunda vatandaşlarımızdan da bizim bir beklentimiz olacaktır. Ben hem önümüzdeki hafta kutlayacağımız bayramı kutluyorum vatandaşlarımızın. Bu vesileyle çalışmalarımızı yerinde denetledik. Ben hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bayramlarını kutluyorum herkesin.